Ver o 2K'lıktan bir tane de ben açayım. Dur bir tane.
Saliba'yı bir satalım mı?
2K'lıktan bir tane de ben açayım.
Paket açtırmak isteyen varsa finanse beklerim. Evinizde ağırlamanız ve havuzunuz olması yeterli. Yanar mı? Yap yanar burası. Hayır. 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 Hayır.
Orospu çocuğu çok heyecanlandı.
Orospu çocuğu.
Ananı sikeyim, Mbappe sandınız değil mi? Mbappe sandınız değil mi?
Bu kim, Haaland?
Avrupa ne zaman geliyor UEFA şeyi kartları?
O da var, onlar da içeride şu anda.
Onlar da mı var?
Zınk.
Maxim'in kartı gelmemiş ama ya.
Yandı.
Aha yandı.
Santrafor. Haaland mı?
Haaland mı lan Premier Lig?
Haaland mı?
Haaland. Haaland geldi. Haaland Haaland
Erling geldi lan. Dedik biz de açacağız. Biz de bir şeyler açacağız. Ha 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 Haaland. Ha ha Haaland.
İşte bak şunu çıkarma olayı çok güzel dostum. Bu ilk çıkardığın an çok heyecanı bambaşka bunun. Ben etmem öyle dans mans.
Bak bundan da bir şey çıkarsa kırarım arkadaşlar.
Ama
Sarı yazsın, sarı yazsın.
Ne oldu ya?
Bende de dondu ya abi.
Ananı sikeyim ben aşağı! Beni!
<laughs>
Ya ne yapıyorsun?
Ne garip yayınlar yapılmış ya.
Ya babacım bu nasıl bir şans?
Kardeşimize bir alkış.
Ekip de Rüzgar Kartal'ın ekibi.
İspanya'da marketten kısmet bulabileceğinizi biliyor muydunuz? Akşam 7 ile 8 arasında markete girip ananasları ters çevirip sinyali veriyorsunuz. Sonra artık etrafa bakmaca, gözünüze kestirmece, birilerini bulmaya. Hah diyorsunuz, birini buldum. Sepetine bir bakayım. Boşmuş ya diyorsunuz. Yeni aramalara çıkıyorsunuz hemen. Artık kim denk gelirse. Sonra bir daha aramaya çıktım. Yine aynı çocuk ya, inanılmaz.
Takmışım bunu abi, git sor amına koyayım.
Yuh. Türk mü acaba? Benim ananası görünce gaza gelmiş olmalı. Neyse diyorum, zaten <laughs> geleceği varsa göreceği de var. Artık sıra geldi ikinci sinyale. Hoşlandığınızı gösteren işaret. Çat diye çarpıyorsunuz. Eğer meç olursanız artık karşılıklı muhabbetler, sohbetler. Türkiye'de bunu patlıcanla yapalım diyorlar. Sizce hangi meyve iyi gider? Yorumları bekliyorum. Özellikle Amerika ve teknoloji videoları için takip edin.
Kurgu ya.
Kurgu mu?
Ya böyle şovları izlemek çok keyifli.
Bu ne amına koyayım, böyle şey mi olur ya?
Ananası ters bırakacaksın da.
67 45 ceza sahasına yüklen 7. Bekler ileri çık ters koşu.
Kim o ya amına?
Libero geride kal merkezi kapa. Ne oldu abi? Geride kal merkezi kapa.
Dur oğlum gülme, hayvan gibi gülme, altta komşu var amına koyayım.
Defans Defans oyuncuların arasına gir. İki tane MO var. Merkezi orta saha.
Bu oyun oynuyor.
Oğlum ben bu kulübü indireyim mi? Kullanırım.
Bellingham, Modric falan fark etmez.
Ya benim
Ege'nin bütün sırrını aldık.
Hiç fark etmez. İkisi de dengeli. Ofansif olsa ileride kal. Oyun kuracak çünkü. Solda bir tane göbekte kal olacak. Sağ taraftaki forvet hızlı olan.
Bak anlamıyorum, deliriyorum şu an. <laughs> Bizdeyse mi anlatıyorum bunu?
Arkaya koşu yap. Ben FIFA taktiğini anlatıyorum.
Ya hangi takımın FIFA taktiğini anlatıyorsun?
Senin FIFA takımının taktiğini anlatıyorum.
Sen kendi FIFA taktiğini.
Sen seneye oynayacağım mı?
Ben oynarsam mı bu?
Evet.
He.
4-1-2-1 diyorum.
Anlamadım ki amına koyayım.
Oğlum bir de giriş çok iyi ya.
Şimdi bu bilinçli bir şey mi bu? He, bu bilinçli bir sohbet miydi bu? Sence ne kadar kendimdeyim yani? Burada yıkılmıştım AQ Ege konuşuyor. Aleykümselam Riçelim, hoş geldin.
Aleykümselam.
İyi.
Ne oğlum 15 saniyede 2 tane gol attım.
Harbi ya. Bir de çeviri oynadım ha Chelsea'ye.
Ne çalıyor arkada? Güzel çalıyor ama ince ince.
Ödülüm mü çalıyor?
Ege'mi mektebe götür hava değişsin. Mektep dedikleri
Orospu çocuğu onlar.
Kerane mi abi?
Kerane. Götürdü mü?
Bana bak oğlum, gitmişim uçmuşum ya.
Oğlum Allah Allah.
Her konuya da hakimsin maşallah.
Bam bam bam.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. İşte bunu böyle izlemek sonradan çok kötü geliyor insana.
Yok be abi, samimisin sen orada.
Lan böyle samimiyet mi var? <laughs>
Allah abi eğlenceli oluyor ya, güzel. Bak mesela şunu da izleyelim.
Yani toplamış hepsini.
Bu kesin pompastik falandır ya.
Yok abi,
En dar Oraya doğru
Pompastik değil bu, başka.
Pompastik pompa.
Ters dönüyor oradan
Abi,
Ya.
Yarın izledim. İzledim bu klibi, izledim.
Yarrak.
Ne yapacaksın?
Ne diyeceğim? Aynı diyeceğim ama.
Yok, utanacaksın. Bak bak.
Gram utanma.
Kameraya bakarak söylesene.
Yoksa amcık.
Oğlum şimdi nereye bak?
Sarhoşken yalan da söylüyorum bak, gram utanmam yalan.
Sen o zaman eşit mi?
Amcık yarrak.
Karo Yeşim ilk ayın kutlu olsun. Çok geç
Değilim ben.
Kim
konuşamadım. Geç keşfettin paşam beni.
Amcık mı?
Amcık abi.
İlk ay mı? Ne ilk ay ya?
Amcık neden daha büyük küfür?
Birinci ay yazıyor.
Oraya girmesek mi?
Nereden geldi bu konu amına koyayım?
5 ay.
Siz niye bu konuyu
Birinci ay yazıyor doğru ya.
Chelsea'nin golü iptal.
Unutma ki dünya fani, veren Allah. Bug var canım. Bakayım canım senin kaçıncı ayın? 5. ayınmış gerçekte. Ortamda birbirini anlayabilen kimse yok. Yok. Güya Dilara bak, ben o yayını niye yaptım? Ben o yayını insanlar gelsin arkadaşlarla beraber içelim ki birbirimizle şey olmayalım. Hani sohbet muhabbet sarhoş olmayalım diye kalabalık yaptım. Şimdi tek içince çok sarhoş oluyordum. Güya çok içersek çok kişi olmam diye yaptım. Daha kötü oldu. Amına sokayım.
Abi bir saatte gittiniz ya. Bir saatte ya.
Ortam gerçekten çok samimi bir şey sorabilir miyim?
Hızlı ittiler ki amına koyayım.
Ya deminki çocuk gibi soracaksan sorma. Onun dışında samimi bir şey soracaksan sor. Cevaplayayım. Şuna da bakabilir miyiz? Fiyatı 100 lira olduğu zamanları hatırlıyorum. Hatırlamıyorum.
This is how you get rich without doing anything. Hey!
I think that we could borrow your toy.
He's always
Bu ne lan, ne attın?
Look how many people are watching. It's going better than we expected.
Bu ne oğlum?
Bunu Gerçek insan sanıyorlar işte bunu.
Abi izledim, hiç bok anlamadım.
Böyle
Cheers, buddy.
How much money are we making?
şeyler var ya.
Yep. Not a dollar.
Abi sokak sanatçısı sanıyorlar, o yüzden para veriyorlar.
All right, let's count the money. We've earned 38 euros and 35
Aman oğlum 40 euro para topladı lan.
Boom.
8 abone kastı adam bir saatte. Unutma ki güzel taktik de Türkiye'de iş yapmaz işte. Onu koy tecavüz ederler amına koyayım meydanda. Bir düşünür müsün abi?
Вам приносил хаб.
С 18 года мы начали снимать видео, и с 18 года мы заработали
Tekrar git lan, 5 milyon dolar ne?
5 миллионов долларов.
Chelsea penaltı.
Нет, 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 нет. Ну, нет, нахуй.
Сколько в
Oğlum 5 milyon dolar ne lan? Hani kim attı dedin sen Seto? Genk.
Kimse abi yanlış.
Yanlış info, yanlış info. Chelsea penaltı şu an sadece.
Yanlış info niye veriyorsun oğlum? Beni heyecanlandırdın amına koyayım ya. Genk maçından yatıyoruz gibi dostlar. Abonem 1'e düştü. <laughs>
Samço abi sen bu VIP'leri ne zaman verdiydin ya?
Aybaşı toplayacağız ya.
Aybaşı ya 2 gün kaldı. 2-3 gün kaldı.
Ay başından vermiş.
Her ay başı veriyoruz aynen.
Yeni 15 VIP 10 OG aybaşı olacak ha, kaçırmayın ilk yayın.
Burada gördüğüme veririm.
Chelsea penaltı kaçırdı. Seto.
Bilmiyorum ki kanka, bugün penaltılar gol olmuyor amına koyayım.
Amına koyayım kaçırdı.
Of çok yakışmıştı bana, toplamasak mı?
Ha, attı attı.
Sudecim kardeş de olacak. Hep bana hep bana yok bu kanalda. Ben aybaşı olacağım mı? Sana daha hiç vermedik mi biz karo? Vermediysek olacaksın.
Kargo işi milli yapalım bence abi.
Milli.
Mektebe götürelim ay bay.
<laughs> Salak mısın oğlum sen? Kimseyi mektebe götürmüyoruz.
Seto atacağın kupona bak.
<clears throat> Aybaşı sende karom.
<clears throat>
Canik sana da attım.
Gel VIP'ni al. Şampiyon Fener olacakmış.
Oğlum hangi götüne ya?
İbaretse aslında bu senenin
Oğlum 1-1 olmaz mı ilk yarı?
Eğer tarih tekerrürden ibaretse aslında bu senenin şampiyonu belli.
Olmaz ya, Avaraj takımı.
2005-2006 sezonu. Tıpkı geçen yıl olduğu gibi Galatasaray ve Fenerbahçe kıyasıya bir şampiyonluk yarışına giriyor ve ligi domine ediyorlar.
Allah götüne belki.
En yakın rakibine 30 puan fark atan iki takım son haftaya kadar şampiyonluk mücadelesine giriyor. Son haftada ise 83 puanla tarihinin en yüksek puanını alan Galatasaray şampiyon oluyor. Sadece benzerlikler bu kadarla kalmıyor. Beşiktaş o sezonda tıpkı geçen yıl olduğu gibi çok kötü bir sezon geçirmesine rağmen önce Türkiye Kupası'nı kazanıyor. Yeni sezon başlangıcındaysa Galatasaray'ı yenerek Süper Kupayı alıp 2006 yılını çift kupayla bitiriyor. O senenin transfer döneminde ise Beşiktaş taraftarının çok sevdiği Tümer Metin tıpkı Cenk Tosun'da olduğu gibi ezeli rakibi Fenerbahçe'ye sansasyonel bir şekilde transfer oluyor.
Aha.
Devam eden sezonda ise Süper Lig'in şampiyonu Fenerbahçe oluyor.
Dilara'cığım ikinci ayın kutlu olsun.
Eğer tarih tekerrürden ibaretse bu sezon şampiyon Fenerbahçe olabilir.
Kesene bereket. Hadi inşallah lan ağzını yerim senin. Genk attı artık ya.
Neler diyorsun ya?
2021 için de vardı böyle şeyler. Hurafe ortam inanma. Bir umuttur yaşamak dostum.
Tane orijinal güneş gözlüğü istiyorum.
İnstada gezerken görüyorum o şeyleri.
Evet.
Bir tane de kendime saat istiyorum.
Size bir şey diyeceğim. Size ben bir cevap soracağım. O cevabı bilirseniz bir gözlük hediyemiz, bir de paket hediyemiz var efendim.
Tamam, sorabilirsiniz.
Sorabilir miyim? Suç ve ceza kimin eseridir?
Kardeşim bunda bilecek bir şey yok. Dostoyevski. Bir tane orijinal güneş gözlüğü istiyorum. Evet.
Ya şöyle kurgulara bitiyorum ya.
Bir tane de
Dostoyevski. At Dostoyevski.
Al abi.
Ortam. Yan pencere dahi açma kör olursun. Akıl sağlığını kaybedersin. Tamam.
İkisi aynı link mi bunun?
Kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim, ne lazımdı?
Kardeşim bana bir tane orijinal güneş gözlüğü istiyorum.
Evet.
Bir tane de kendime saat istiyorum.
Size bir şey diyeceğim.
Aynı video yapıyor.
Size ben bir cevap...
Aa, aynı video atmışım. Sorry.
Kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim, ne lazımdı?
Oğlum bu da mı aynı?
Kardeşim bana bir tane
Amına koyayım Canik. Linkler farklı. Nasıl aynı videoya atıyorsun ya? Aynısından 10 tane mi atmışlar?
Abi şuna baksana.
Bu da aynı. Oğlum lan Canik'in attığı linkin aynısını atmışsın amına koyayım salak.
Tamam. Bak bak bu güzel, attım attım.
Merhaba kardeşim, hoş geldin sen adam.
Hoş bulduk teyze oğlum. Yeğenim bir saat almış da internetten.
Evet.
Ben ona kızdım. Kops'tan saatten kal dedim. Niye dedi? Marka ismi kardeşim ona dedi. Bir baktım ki pilini ayarlarken cam çerçeve ayarlar falan hep düştü.
Kardeş o zaman ona göre teslim ödüllerimiz var.
Oo mükemmel mükemmel.
Bu da tokatlıydı değil mi la?
Aşık mısın kardeş sen bu şarkıyı dinliyorsun?
Aşıktım kardeş.
Kim?
Arabama aşıktım.
Vay.
Çok güzel bir arabam vardı. O arabamı babam sattı.
Olsun.
Araba demiş ki aklıma geldi kardeş.
Evet.
İlk realist roman olan araba sevdasını kim?
Recai'de Mahmut Ekrem.
Kardeşim tebrik ederim.
Ya oğlum bunlar niye böyle videolar çekiyorlar amına koyayım ya?
Bu da hep soru soruyor. Vallahi
Yani şey, o zaman istediğim fotoğrafı çek.
Bu ne bırak? Oğlum bunu nasıl yaptın lan bu amına koyayım baya profesyonel bir şey gibi duruyor. Siktir git çalış Bollywood'da. Atla oğlum.
Quadrift yapmış, quadrift.
Basılır bu arada. Sikerim bak seni ha.
Attım abi videoyu.